Kayseri'de yaşayan bir birey olarak geçenlerde devletimizin açıkladığı üç milyon küsür Suriyelinin olduğu söyleniyor. Ne derece doğru. Fakat bu şeyde beş milyonu bilmiyorum yani.
üç milyon değil, on üç milyon. on üç milyon. on üç milyon.
O kadar da söyledi C H P'nin geçen bir konuşmasını dinledim.
Hı hı.
Yani ben burada değil sadece Kayseri, Türkiye'de bir tane Suriyeli kalsın istemiyorum. Bugün inşaat sektöründe çalışan Suriyeliler bin dört yüz bin beş yüz lira yevmiye alıyor. Bizim Türk vatandaşı bin lira bin yüz lira yevmiye alıyor.
O ayrım, ayrım var, evet.
Aradaki farka bak yani. Yani bugün sırtımızdan geçiniyor. Benim çoluğuma çocuğuma üniversite okuyor Nevşehir'de. Ben doğru dürüst yetişemiyorum. İhtiyacını karşılayamıyorum yani. Onlara bir bakıyorum benim giyemediğim, yiyemediğimi. Hepsinin altında araba, sarraf dükkanları bilmem ne. Ben bu devlete elli senedir çalışıyorum. Benim öyle bir imkanım olmadı bugüne kadar.
Evet.
Hiçbir zaman içinde hakkımı helal etmiyorum yani. Kendi bireyim, çoluğum, çocuğum, eşimin adına haram zehir sıkılmasın. İstemiyorum ben ülkemde. Çünkü ben onlar, onlar düzgün bir insan olsa orada eşini, çoluğunu, çocuğunu, ailesini, vatanını bırakıp gelmez buraya. Geçen bir tanesi diyor, baba oldum diyor, erkek çocuğum. E sen bir senedir buradasın, eşin orada, sen nasıl baba oldun? Hep Amerikan çocukları, çok özür dilerim bunu da söyleyeyim. Hep Amerikan çocukları oradakiler. Bu kadar nefret doluyum yani. Pislik, insanlık şey bulamazsın bunlardan.
Ahlak denilen bir şey yok. Arap milletinde yani ahlak denilen bir şey evet yok.
Yani ne bileyim, sevmiyorum. Yani sürekli yedi sekiz kişi vardı. Hepsini gönderdik şu anda biz de. Bu olaylar başlayınca.
Yani, aynen.
Hani ben Kayseri halkına da ayrıca teşekkür ediyorum. Bilinçlendi toplum olarak yürümeler, hani buna şey anlamında değil ama en azından bir baş kaldırmaları iyi oldu yani.
Çok iyi oldu, evet.
Çünkü bir gün onun çocuğuna, yarın benim çocuğuma, o bir gün o birinin çocuğuna olacak.
Biz de halk olarak üzerimize düşen üstüne basa basa gitsinler, gitsinler çağrısı yapmamız gerekiyor.
Evet. Valla biz oyumuzu verdik. Ben Cumhurbaşkanımızdan ricam. Ben oy verdim, şey verdim. İstemiyorum ben Cumhurbaşkanı. Kesinlikle istemiyorum. Bunu bir senede mi gönderirsiniz, iki senede mi gönderirsiniz? Gitmelerini istiyorum.
Elimizden geldiği kadar CİMER'e, CİMER var ya hani oraya da sürekli yazabilirsiniz.
Evet. Sü- sürekli yazıyorum. CİMER'e de yazıyorum. Görünüyor da. iki bin sekizde gönderileceğini söylüyor.
Evet.
Ya bırakmasın. İki, bir senede, iki senede temizlesin burayı.
Evet.
Bu bir başlangıç olsun yani ülkemizde.
E artık gitsinler diyoruz. Evet.
Yani yeter artık bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.